Ekim ayı ikinci toplantımız. Yoklamayla başlayalım. Nuray Çolak, Cihangir Çelikoğlu, Alp Ercan Karakaş, Mehmet Yurt, Recep Mor, Ferdi Kargılı, Nurten Ciğerci, Metehan Hamzaoğlu, Mustafa Özsoy, Cevat Uyanık, Ahmet Sönmez, Mehmet Melekoğlu, Sezgin Sezen, Selçuk Yılmaz, Nevin Karaca, Ali Aykan, Hamdi Öz, Seyfettin Reçber, Zeki Ebecioğlu, Gülsüme Köylü, Hüseyin Aydın, Necat Atak, Sinan Savaş, Nevzat Birgen, Akif Güzel, Berat Satıoğlu, Hüseyin Devletan Hacı Ömeroğlu, Sibel Karakaş, Gökhan Tekin, Hakan Oral, Mehmet Tingiroğlu. Mazeretli arkadaşların mazeretlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, imar plan tadilatları.
Başkanlık makamına Başkent Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nin 18.9.2023 tarih ve 3664 sayılı yazısı. İlgi yazıyla yatırım programı çerçevesinde bölgenin enerji ihtiyacını karşılamak için imar planında ayrılan mevcut teknik alanın yerinin değiştirilerek yazı ekindeki beton köşk yerine alınması gerektiği belirtilmiştir. Bu doğrultuda ilimiz Merkez Kuzeykent Mahallesi'nde mülkiyeti belediyemize ait 1179 ada 43 parsel üzerinde yer alan mevcut trafonun aynı alanda yeri değiştirilerek imar plan değişikliği dosyası hazırlanmıştır. Hazırlanan bir Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını emirlerinize arz ederim.
Birinci konu Kuzeykent Mahallesi'nde İnebolu yolu üzerinde İstikbal Mobilya'nın arkasında kalan Hoşgörü Parkı'nın içerisinde talep ediliyor. Buranın mevcut imar durumlarına bakacak olursak park alanı ve trafo yeri olarak belirlenmiş. Mevcut trafo yerinin öneri imar planıyla taşınması, aynı metrekarede parkın içerisinde taşınması talep ediliyor.
Evet.
Komisyon Recep Mor, Mehmet Cevat Uyanık, Necati Atak ve Gülsüme Köylü'nün iştirakiyle 06.10.2023 Cuma günü saat 15.30'da toplandı. İlimiz Merkez Kuzeykent Mahallesi'nde mülkiyeti belediyemize ait 1179 ada 43 parsel üzerinde yer alan mevcut trafonun aynı parsel içerisinde yeri değiştirilerek sunulan imar plan değişikliği dosyası ilgili kurum olan Başkent Elektrik Dağıtım AŞ'nin talebi doğrultusunda bölgenin enerji ihtiyacını karşılamak için hazırlanmıştır.
Talebin plan çizim tekniklerine uygun olduğu ve planda sosyal teknik altyapı alan büyüklüklerinin korunduğu dikkate alınarak hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin kabulüne oy birliğiyle karar verilmiştir. Arz ederim.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar komisyon kararını. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanlık makamına 161 ada 36 parsel sahiplerinin 02.10.2023 tarih ve 25.138 sayılı dilekçesi. İlgi dilekçe ile Kastamonu ili Merkez İlçesi Dereköy Köyü 161 ada 34, 35, 36, 37, 38 ve 39 parsellere ilişkin nazım ve uygulama imar plan değişikliği dosyası hazırlanmıştır. Hazırlanan plan değişikliğinde mevcut imar planlarında konut, park ve trafo alanı olarak belirlenen alanlarda yeniden düzenlemeye gidilmiştir. Konunun 1 Taksim 5000 ölçekli nazım imar planı değişikliği ve 1 Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği düzeyinde meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını emirlerinize arz ederim.
Evet, ikinci konu ise Dereköy sınırları içerisinde yine İnebolu yolu üzerinde Tema Koleji'nin karşısında bulunan Azim Yapı bloklarının bulunduğu taşınmaz ile çevresindeki 5 adet taşınmazı kapsıyor. Buranın mevcut imar planlarına bakılacak olursa 34 parselin plan sınırına dahil edilen kısmı trafo yeri, 35 parsel park alanı, 36, 37, 38 ve 39 parseller emsal 2-10 ve kat adedi 15 kat olmak üzere konut alanı olarak belirlenmiştir. Öneri imar planında ise 39 parsel üzerindeki trafo yeri kaldırılarak park alanı, kaldırılan trafo yeri ise 39 parsel üzerine tamamına taşınmıştır. 35 parsel park alanı olarak da konut alanına dönüştürülmüştür. Kaldırılan park alanı ise 37 parsel ile 36 parsel içerisinde ve tescil harici alanlarda kaydırılmıştır. 38 parselin sadece çekme mesafelerinin belirlenmesine yönelik bir değişiklik yapılmıştır 5 metre olarak. 36 parselde ise konut alanı ve 38 parsel yine konut alanı olarak emsal ve kat adetlerinde herhangi bir değişiklik yapılmamıştır.
Talebin 161 ada 36 parsel maliklerinin tamamının başvurusuyla yapıldığı, 38 parsel maliklerinden muvaffakat alındığı, Başkent Elektrik Dağıtım AŞ'nin görüşü doğrultusunda 34 parsel üzerinde yer alan trafo alanının 39 parsel üzerine taşındığı, park alanının alansal büyüklüğü değiştirilmeden plan sahası içerisinde kaydırıldığı, konut alanlarının ise yapılaşma koşulları değiştirilmeden alansal büyüklüğünün küçültüldüğü tespit edilmiştir.
Aynı zamanda Belediye Meclisi'nin 16.11.2011 tarih 83 nolu kararıyla yürürlüğe giren ve son onaylı imar planı plan notlarında da devam ettirilen ada bazında uygulamalarında planda belirtilen inşaat emsali %10 arttırılır. Fakat bu planın onayından sonra plan değişikliği ile bölünen imar adalarında bu hüküm uygulanamaz ibaresi yer almaktadır. Talep edilen plan değişikliğinde de plan sahası içerisinde bölünen konut adası parselleri yer aldığından bu parsellerde 36 ve 38 nolu parseller inşaat emsalinin %10 arttırılamayacağı tespit edilmiştir. Yukarıda belirtilen tespitler doğrultusunda imar planı değişikliği teklifinde nüfusu, yapı yoğunluğu, kat adedi, bina yüksekliğinin arttırılmadığı, sosyal ve teknik altyapı dengesinin korunduğu dikkate alınarak hazırlanan 1/5000 ölçekli nazım imar planı değişikliği ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği talebinin kabulüne oy birliğiyle karar verilmiştir. Arz ederim.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanlık makamına Hazreti Pir Şeyh Şabanı Veli Kültür Vakfı adına Mehmet Çiftçi'nin 03.10.2023 tarih ve 25.228 sayılı dilekçesi. Kastamonu ili Merkez İlçesi Hisarardı Mahallesi 521 ada 8 parsel sahibi tarafından ilgi dilekçeyle başvuru yapılarak koruma amaçlı imar plan değişikliği dosyası hazırlanmıştır. Hazırlanan plan değişikliğinde 521 ada 7, 8, 13 ve 16 parseller üzerinden geçen 7 metrelik imar yolu kaldırılarak konut alanı kullanımına dönüştürülmüştür. Hazırlanan 1 Taksim 1000 ölçekli koruma amaçlı imar planı değişikliğinin Ankara Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'na gönderilmek üzere meclisçe görüşülmesini emirlerinize arz ederim.
Burası Hisarardı Mahallesi'nde Şeyh Şabani Veli Türbesi'nin hemen karşısında bulunan 4 adet taşımazı kapsamaktadır. Buranın mevcut imar planlarında Şeyh Şabani Veli Caddesi üzerinden başlayarak 4 taşımaz üzerinden de arkadaki sokağa kadar 7 metrelik sarı ile görülen alan imar yolu olarak işlenmiştir. Bu 7 metrelik imar yolunun kaldırılarak konut alanına dönüştürülmesi talep edilmektedir.
Kastamonu ili Merkez İlçesi Hisarardı Mahallesi 521 ada 7, 8, 13 ve 16 parseller üzerinden geçen 7 metrelik imar yolunun kaldırılarak konut alanı kullanımına dönüştürülmesine yönelik hazırlanan imar planı değişikliğinde kaldırılan imar yolunun hali hazırda açık olmadığı, mevcut yapılaşmalar ve kod farkından dolayı açılmasının da mümkün olmadığı tespit edilmiş olup, hazırlanan 1/1000 ölçekli koruma amaçlı imar planı değişikliğinin Ankara Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'na gönderilmek üzere bu şekliyle uygun olduğuna oy birliğiyle karar verilmiştir. Arz ederim.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanlık makamına Kastamonu ili Merkez İlçesi Budamış Mahallesi ve Öğrenci Köyü sınırları içerisinde hazırlanan 1 Taksim 5000 ölçekli nazım imar planı ve 1 Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planlarının meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını emirlerinize arz ederim.
Kastamonu Belediyesi İmar Müdürlüğü'nün Bera Komisyonu ile olan yazışmaları devam ettiği için plan çalışması devam etmektedir. Arz ederim.
O zaman evet, yazının cevabını bekleyeceğiz. Evet.
1 Kasım çarşambadır. Çarşamba.
Etmez. Ayın biri de olur, ikisi de olur. 2 Kasım Perşembe olsun. Uygundur değil mi arkadaşlar? Bir program olan falan var mı? Ne zaman? Hangi gün? Bir bakalım. Yörek Spor'un ne zaman olduğunu bilen var mı? O zaman 3 Kasım arasıysa 4 Kasım'a yapalım. Şeyde yapsak ne olur? 6'sında. 6'sında yapalım o zaman, tamam. Evet. 6 Kasım Pazartesi. Saat 19. Tamam. Bir iki tane konuda ben açıklama yapma gereği hissettiğim için söyleyeyim. Özellikle geçen hafta aldığımız bu altyapı ile ilgili 25 milyon avroluk krediden dolayı önce tabii bütün meclise teşekkür ediyorum. Fakat konu yeterince herhalde anlaşılamadı ki bir takım paylaşımlar gördüm. Hangi saiklerle bu paylaşımlar yapılır çok bilmiyorum ama kamuoyunu yeniden bilgilendirme adına bu para tamamen şehrin altyapısına yönelik kullanılacak bir para.
Avro kuru ile ilgili yorumlar yapıldı. Arkadaşlar, kullanacağınız bütün malzemeler borudan tutun da çimentosuna kadar bunların hepsi de zaten avro ile orantılı değişen rakamlar. Yani aldığınız avro sabit kalmayacağı gibi alacağınız malzemeler de zaten sabit kalmıyor. Dolayısıyla burada bizim kur farkından dolayı herhangi bir kaybımız söz konusu değil. İkincisi, bunun ihalesini biz yapmıyoruz. İhalesini tamamen İlbank üzerinden yapılıyor ve para da bize ödenmiyor. İhaleyi kazanan firmaya ödeniyor. Onun için bu konuda tekrar açıklama gereği duydum. Bu parayla ne park panayır işleri yapılacak, ne konser düzenlenecek, ne de bir başka şey yapılacak. Bu para tamamıyla altyapı ile ilgili ihaleyi kazanan firmaya ödenecek rakamlar. Yani belediyeye bu konuda para girmeyecek ki belediyeden çıksın. Direkt firmalara ödenecek. Onun için tekrar bir kamuoyunu bilgilendirmekte fayda gördüm. Konuyu çok fazla bilmeden yapılan yorumlar var. Onun için tekrar bir açıklamaya ihtiyacı hissettim. İkinci bir konuda son bir haftadır 10 gündür özellikle sosyal medyada farklı farklı paylaşımlar oldu. Başkan yardımcımız Resul Bey ile ilgili. Resul Bey'in biliyorsunuz bir 2-2,5 aylık süre zarfında birazcık sağlık problemleri oldu. Ve bu süre zarfında da çok fazla belediye işleriyle ilgilenemedi. Seçim satım haline de girdiğimiz için üzerinde de çok fazla sayıda birim vardı. Kendisiyle konuşarak ben 2-3 tane birimi yükünü hafifletmek adına kendi üzerime aldım. Konu tamamen onun da benim de bilgim dahilinde olan bir konu. Onun için bu konuda çok fazla tezvirata gerek yok. Elbette ki insanların çok sevdiği vardır, az sevdiği vardır. Sevdiklerine sevdiklerini elbette söyleyebilirler. Bunda bir beis yok. Ama bu konu tamamen konuşularak aramızda hallolmuş bir konudur. Dolayısıyla bu konuda çok fazla tezvirata gerek yok. Görevinin de başındadır. Fakat sosyal medyada paylaşımlar birazcık fazlalaştığı için onu da açıklama gereği hissettim. Çünkü özellikle basın mensuplarımız da bu konuyu çok merak ediyorlar. Görevden mi alındı, o mu oldu, bu mu oldu? Yok hayır, görevden alınma değil. Sadece iş yükünü biraz hafifletmek adına.
Sağlık problemlerini birazcık daha rahat etsin diye, çünkü uzun süre faydalanabileceğimiz bir arkadaşımız. Kendisi de zaten cevval bu konuda girişken. İnşallah daha uzun yıllar şehrimize, memleketimize hizmet eder. Tabii biz birazcık duygu yoğun bir toplumuz. Onun için işin aslını aslarını bilmeden de bir takım şeyleri paylaşıyoruz ama sevgide doğru olan şey çok fazla marazi sevgiye kaçmadan sevgiyi göstermektir. Onun için tabii herkes bu konuda elbette ki sevgisini gösterebilir. Bunda hiçbir de beis yok. Hepinize iyi akşamlar. Buyurun.
Birkaç söyleyeceğim şey var. Öncelikle bugün 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Çocuklarımıza bu vesileyle gününü kutluyoruz. Türkiye Yüzyılı'nın da inşallah çocuklarımıza bu şekilde hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İkinci husus, biliyorsunuz orantısız bir güçle İsrail Filistin halkına saldırıyor. Bu saldırıyı da biz tüm meclis grubu olarak ve AK Parti grubu olarak lanetleyelim. Gerçekten orada silahsız, savunmasız, çoluk çocuk demeden katledilen insanlar var, Müslümanlar var. Bu hususta da ben hem grubumuz adına hem meclisimiz adına bu saldırıları lanetlediğimi, kınadığımı belirtmek istiyorum başkanım. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Elbette sivillere yapılan her türlü saldırının karşısındayız. Ha, bir de tabii şeyi söylemeyi unuttum ben bu arada. Kendi kızımın Dünya Kız Çocukları Günü'nü kutladım da meclisimiz canlı yayınlanıyor. Elbette ki bütün evlatlarımızın gününü ben de kutluyorum. Bir diğer husus da dün itibariyle gerçekleştirdik. İmar İnşaat şirketimizde ciddi bir yük vardı. Onun üzerinden o yükü kaldırmak adına mevcut bütün personellerimizi İmar İnşaat şirketinde olan, taşeronda olanlar da dahil olmak üzere hepsini Personel Limited şirketimize benim talimatımla aktarıldı. Bütün çalışanlarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, burada biraz önce sizin anlattığınız gibi değişik şekilde değişik yorumlayanlar var. Sanki 200 tane yeni işçi alınmış efendim gibi toplumda bu hani aktarımla ilgili demek ki farklı anlayışlar olmuş. O da yani yeni bir işçi veyahut da memur gibi böyle bir alım söz konusu mu?
Şimdi şöyle, bu süreçte biliyorsunuz huzurevi olsun, Engelsiz Yaşam Merkezi olsun, işte açtığımız Karaçomağın orası olsun, Buralar için eleman alınması gerekiyordu. Özellikle huzurevi ve engelsiz yaşam merkezi için resmi işlemlerinde yürümesi için işte psikologtu, hemşireydi. Müracaatlar içerisinden bunları seçtik ve aktardık. Bir kısım çalışanımız da zaten taşeronda çalışanlardı. Temizlik personeli, park bahçeler personeli. Ciddi bir mağduriyet söz konusuydu. Onları personel limited şirketine aktardık. Bunların hiçbirisi yeni alınan eleman değil. Yani orada mevcut olanları aktarmış olduk. Çünkü imar inşaat şirketimizin bir gelir kaynağı yok. Otopark işletmesinden hariç. Onunla da maaşları ödemek çok zor. Dolayısıyla o maaşları ödemek adına en güzeli içeriden ödemek çok daha sağlıklı olacaktı. Bunu İşkur'la görüştük ve bu şekilde bir aktarımın uygun olması sebebiyle de bu aktarımı ben görüştüm geçen hafta. Ondan sonra da resmi işlemleri tamamlamış olduk.
Başkanım izin verirseniz ben de bir teşekkür etmek istiyorum. Hep Necati abinin bahsettiği gibi bugün siz de bahsettiniz. Dünya Kız Çocukları Günü. Onunla ilgili ben de iki kız çocuğu babası olarak ben de kutluyorum. Özellikle bugün sizin hep defaatle sosyal medyanızda da görüyoruz. Karaçomak Barajı'nın DSİ'ye ait olan kısmını belediyemizce zatenizin talimatıyla yapılmış. Bugün gezme görme imkanı oldu. Çok güzel olmuş, yerinde olmuş. Öncelikle hem zateninize hem belediyemiz personellerine hususen teşekkür etmek istiyorum. Cumhuriyet Meydanı'nın karşısındaki o çalışmayı da çok güzel. Gerçekten şehirler meydanlarıyla biliyorsunuz matuf.
Evet.
Bu noktada da gene hem zateninize hem belediye personelimize hususen teşekkür ediyorum. Aşağıda yine Salı Pazarı'ndaki o çalışma, Sosyal Güvenlik Kurumu üzerindeki, yol üzerindeki çalışmalar şehrimize ayrı bir değer kattığı için özellikle hususen bu çalışmaları
Taşköprü Kavşağı'nda orada yaptık. Bir tane de şehrin girişinde hemen anıt sitesinin duvarına yaptık.
evet.
Zannediyorum bir hafta 10 gün içinde hepsi tamamlanmış olacak.
Evet. Çok güzel olmuş. Ben hususen bu konuda teşekkür etmek istedim. Zaten olmak üzere belediyemize, personellerimize, hususen Kastamonu'muza ayrı bir değer katmış.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum. Sayın Meclis üyelerimize hem şahsınıza hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.